Merhaba arkadaşlar, YCYK Game Music kanalına hoş geldiniz. Yeni bir sonsuz uçurum videosuyla sizlerle birlikteyiz.
Arada.
Abi ne oldu ya hemen?
Ne bu Vlad her ikidir geliyor ya.
Fridedir ibne. Hadi ya.
Ben bilmez miyim sanıyorsun kalbini dişlerimle sökmeyi?
Bu ne ya?
Of, ultim olacaktı ki var ya şurayı da
Risk mi var?
Vallahi benim de ultim olacaktı ki.
Dokun bana.
4'te
Sen
Risk mi var lan bu?
4'üm.
kimsin lan? Ha.
4'te 4'üm vardı ultim olsa.
Şanstan doğdum. Hiç ne olur.
Ha, Blitz'e yakalanmayın.
Aynen. Kanımızı emer ibne.
Burada.
Çok uzun zaman oldu ha şey oynamayalım.
Ne oynamayalım. Lol mü?
Eş. Eş eş.
En çok da neşeli olanları seviyorum. Çöküşlerini.
Sen bir kere müthiş bir şey Mundo oynadın. Ben ondan sonra bir de şey oynadın. Güzel bir Garen oynadın. Çok net. Hani çok iyi oynadın.
Sinan mı?
Bak bir tane müthiş bir Mundo oynadı. 27'ye 4 falan oynadı yani. O çok güzeldi. Bayağı güzeldi. Net hatırlıyorum çünkü onu.
Onları koyacaktım lütfen.
Kaçabilirsem yardım edin. Ah kaçtım tamam. Ya, oğlum benim de bununla var bir tane. 27 killi. Süper bir oyun. Tabi sizin şu şey vardı o zaman.
Sonra dikenleri
Neydi? Spectrum Is vardı. Neydi? Konya'da oynuyorduk.
Boşadım.
Ben Konya'daydım o zaman. Hatta bir kaza falan olduydu.
Sen Konya'ya gidince uğraşamayacaksın ha bu videolarla, haberin olsun.
Konya'ya gidince diye bir şey kalmadı artık.
Niye?
Ne?
Benim şeyler, bizim şeyler bitti oğlum bütün.
kölesi olmuş. Onun efendisi.
Neyler?
Bayağı neydi lan, fakülteler artık kapatıldı manyak.
Dönem bitti.
Haberin yok mu?
Ya, okul bitti mi?
Tabii full kapatıldı. Yok yani.
Yazın bir gidersek gideceğiz ya.
He, o da şey için. Neydi lan, proje falan sunumu var. Onun için gideceğiz.
Yapma Rengar ya.
Oğlum daha adamların çok canı var. Ne yapıyorsun? Çok erken ya. Bir de çok kule altı girdik bak. Yani bir sıkıştırıverseler şey bir çekse gitti Bilis. Ha, Queen Q'sunu attı. Boşaf etti.
Sanki biraz göz edeceğim ama gözümü yumdu.
İyi la sanki şey Blitz bilmiyor gibi böyle hafif bilmiyor havası var. Ama
Bilmesi de yakalarsa kötü.
ya herhalde bir kere yakalanacağızdır yani. Hiç yakalanmadan bitirecek halimiz yok.
Açlığına çok fazla ihtiyacım.
Bu neydi abi?
Ulti geldi.
Benim de.
Aa, izlemek de zevk.
Şimdi ben birazdan kar topuyla hoplayıp bir free çalmalarıma başlayayım. Hiç puanı kastım mı var ya üf.
Geri zekalı ya.
Sevgi acıtır.
Abi.
Kuytulara çekilin.
Ben
Yerine şekerim.
ölmüyorum.
Ölmüyorum.
Ah Zyra. 4'te 4'üm vardı orada ya.
Ölmüyorum ama kimse bırakmadı. Helal olsun.
Benim orada 4'te 4'üm vardı.
Yani.
Benim de 3 döşüm vardı.
<laughs> Zyra çaldı ya.
Kardeş, Antalya'ya bir girişimiz oldu.
Hırsız. Aha geldi geldi, Queen geldi.
Bir de çıkışımız oldu.
Neye geliyor? Ölmeye mi geliyor?
<laughs> Nasıl geliyor bak. Daha da
Uzun zaman oldu Zyra oynamayalı.
ben de bunu bayağıdır oynamıyorum ya. Kaç kaç şey Blitz geliyor, çıkın.
Acelem yok. İşkence etmek için doğru kişiyi bekliyorum.
Aha bak. Ama çekemedi. Ama iyi hasar verdim ha, kaç. Yalnız benim hemen ölmem lazım.
Mana isteyen var mı mana?
Ama bakamazlar.
Benim bitmiyor ya kolay kolay.
Bak kill almadım, kill alamadım. Taşıyamıyorum. Buna dikkat, özellikle buna dikkat edin yani.
Heh, bittiğim iyi oldu, güzel. Kastırmayaydık iyiydi. Rakip üçledi ya.
<laughs>
Burada gitme ya.
Bir zamanlar azabın kölesi olmuştum. Artık onun efendisiyim.
Benim ulti geldi de. Çok erken attım ya. Çok erken attım ya. Kendi hatam. Çok acele ettim.
Yapıyor alakalı.
Hadi Zyra. Kaç bari en azından. Dur lan, sen alırsın o şey. Vladimir öldü. Bence.
Ölmedi.
Ölmedi mi? Ama Queen öldü.
Ölmedi. Yansına sıçtı. Yansına. Çal çal.
Kuleye vur sen ya. Siktir et Rengar piçini.
Geldim geldim. Ama ultiye 70 saniye var ya.
Tanımak istiyorsan ona merhamet dileteceksin.
Ya full canla niye alıyorsun şunu ya?
Kim lan?
Niko.
Hmm.
Baba baba illa beni alacak.
Vallahi kurtaramadım, kusura bakma. Direkt adama atladım da.
Daha iyi. Geberdi zaten. Hemen şimdi geliyorum.
<laughs> Kartopu.
Sinan'a bir kill verin oğlum ya.
Help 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 yardım. Ha. Tamam.
Gece beni gizliyor.
Ya onu da çal.
Abi benim hero tam hırsız yani, kusura bakma.
O değil, Rengar'a diyor.
Ha, onu da durduramayız. Şuna gir ha, Rengar gir.
Karanlık daha güzel.
Ya hani ben oynamıyorum ya.
Hadi be.
Harbiden bu ne la? Ulti atıyoruz onu da çalıyor ipne ya.
Biraz naz yapalım.
Ya başkasını durduramayız, ne yapalım?
Ya ben yani şu saatten sonra kiralamadım geçmiş olsun yani. Bir boka yaramıyor ki.
Öyle bir yarar ki.
Sen daha şeyden oyna, ne kenardan oyna.
Valla çalmayı oynayacağım zaten sonra açık konuşayım.
Oyuna çalmaya oyna. Hadi benim raid hazır.
Deri üzerim parçalarım.
Parçalarım. Şurada Blitz.
Burada burada. Girme mal.
Karanlıkta hepsi aynı.
Alamadım. Kule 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 kule.
Nereye?
Nereye bebeğim, nereye? Ulan diyecektim. Niko ne hasar yedi. Geldi geldi geldi.
Takip ve tahrik.
Ah iyi değmedi.
Ulti atmadı lan herhalde daha.
Daha ben de atmadım. Bekletiyorum ultimi. <laughs>
Alsana şunu gerizek. Ha.
Bana yanaşan sağ kalmaz.
Burada.
Aynen aynen gitme. Ben şu an gölgedeyim zaten, beni gören.
Ya.
Of Allah ne hasar verdi be.
Oh.
Ya uyarıyoruz bir de ya.
Kha'Zix
Uyarıyoruz ya.
Kha'Zix mahvetti be.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Hadi oğlum hadi, geldi adamlar. Aha Blitz yakaladı.
Kaç kaç kaç, şey geliyor. Fiddle geliyor.
Aa, izlemek de zevkli.
Gelsin, öldü o. Hayırdır Kha'Zix.
Geldi Mapo, geldi Mapo.
Gel bana doğru. Alır o. Üçümüzü de alır o.
Aa, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Benim ölmem lazım. Ben adama satıyorum. Dur. Tamam, sen şey yapma.
Karanlığın içinde yalnız
Lan adama satacaktım, satamadım. Kaçtı salak. <laughs> Vallahi kaçtı. Bilerek koştum adamın üstüne, kaçtı. Vurmak istemedi. Vursa alacak.
Bakışları tüylerimi diken diken, pençeleri bedenlerimi delik deşik ediyor.
Aptal ya. Neyse. Ya gerizekalı. Bir kill için hopladı, kesemedi. Anasının nikahını gördü. Şurada şurada.
Ay.
Dıştan oyna.
Sanki biraz naz ediyorlar ama gözleri derimi yüz diyor gibi.
40 saniye var.
Dur.
Şu şeye ben girmeyeyim de. Siz girin cana.
Ruhları duymayacak ama bedenleri
Ya orospu çocuğu zaten kasamadım. Bana niye oynuyor lan? Bana niye oynuyor?
Ne ultiydi ama.
Güzel attın, tebrik ederim.
Geliyor Kha'Zix geliyor. Bak geldi abi geldi. Arkada.
Gelsin oğlum.
Çocuğu ya üstüme hep bana geliyor ya.
Gece beni izliyor.
Çekecek çekecek. Ah, kaçtım.
Çıkarmak için daha kimi öldürmem gerekiyor? Biraz da naz yapalım.
Şunlara gireyim de adamlara. Gerçi canlar gitmedi de.
Acısını iç, gerisini at.
<laughs> Milyonu çekti.
Karanlıkta Hepsi aynı.
Bak geliyor yine.
Ah sikeyim, yanlış attım yine ya.
Nasıl ya?
Hah iyi, sen çaldın bu sefer Sinan. Ula şeyi bir düzgün atamadım ultiyi ya.
Ne çalmadı? Salak salak konuşma.
Lan oğlum orada ben vuruyordum da ondan. Ben direkt şeydeydim.
Bok sen vuruyor.
Lan ben birebir de kapışıyordum adamda amınım.
Bir de ben
Dışarıdan vurdun ya.
Allah aşkına ya.
Hissetmek istiyorum.
Abi 7K para birikti ya. Ben ölmedim hiç. Şuna bak. 15'e 2.
Sana neler yapacağımı bilsen.
Gel bebeğim gel. Ha hadi kes be. Kes artık kes. Oğlum kes ha. Şimdi götünüzü sikeceğim ama. 7K parayla geliyor.
As.
Oh.
Oğlum şunları alırsınız ya. 500 AP oldu.
Hele hele.
Çok beleş ya. Ama
Kim beleş oğlum?
Niko la Niko. Sana mı diyoruz? Sen ölmedin mi de?
Ölürken bir kill aldım ya.
Hmm. O zaten senin için iyi bir şey ya. Boşver.
Ne kasayım? Ne kasayım? Karşıda AP vuran var mı? Var. Neyse Rab.
Hatun geliyor.
Adımlarını dikkatli at.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Gel Kha'Zix gel. Hoplasana.
dondur.
Ula kuleye vursam iki defa ölecek.
Es vermiştir herhalde. Yaşar'a ya da bana.